Şimdi birisi gelir, iblis, o da şeytanlardan. Fekulu diyor, lem ezel bi fulanin, falan adama ısrar ettim, ettim, ettim. Yani neyle? Önüne çıkarak değil tabii. Vesvese, yüvesvesü sıhhel ettirerek, vesveseden ve visvasen, hatta tallaka emratü. Adam artık sinirlendi, millendi, bağır, çağır, kavga, gürültü, aile huzursuzluğu çıkarttım. Adam karıyı adama boşattım. Yani bir talaksa iblis yine memnun olmuyor. İki talaksa yine memnun olmuyor. Yani üçten dokuza bir kere de dümdüz giderse zaten bid'i bir talak, bid'i sünnete de uymuyor zaten. Her taraftan kârdayız diyor yani. Adama karıyı boşat. O da zannediyor ki başıma taç giydirecek. Fekulu şey, iblis der, ma sanate şeyen. Bir şey yapmadın, sen de bir şey yaptım gibi vaktimizi meşgul etme. Adam karıyı boşamış. Bana ne der? Sevfe yetezevvecu gayra. Başkasını alır. Karı da başka koca bulur. <laughs> Adam da başka karı bulur. Biz ne kazandık kardeş? Kârımız ne? Sümme yeci'ül âhar. Sonra bir başkası. Fekule lem ezel bi fülan. Ben felancaya ısrar ettim, ettim, ısrar ettim anlıyorsunuz yani. Kalbine vesveseler vererek. Siz de o vesveselere maruz musunuz? He? Tabii. Ben de beraber yani. Ne işler çeviriyor bize ya? Mesele ondan geldiğini anlamak. Bir de sahibine sığınmak. Euzubillahimineşşeytanirracim. O mesele orada işte. O anda o gazap, o öfke, o sinir, tartışma anında o eûzü besmele var ya, o bir abdese git de bir abdest al. Karıyla bağırana, çağırana kadar durma o ortamda. Durma, hemen git bir abdest al falan. Ondan sonra olmadı dışarı çık, mescide git veyahut neyse. Yani ortamın devam etmesini istiyor iblis. Çünkü kavga uzasın, uzasın, uzasın. Sonra dövme, el uzatmalar başlasın. Sonra sövmeler başlasın. Sonra talak çıksın. Bunun derdi bu.